Merhaba arkadaşlar. Bugün size çizdim. Miniş resimlerini göstereceğim. Hadi başlayalım. Arkadaşlar böyle domuzun resmini çizdim. Miniş atı. Böyle. Şuraya şu kuşun resmini çizdim. Şuraya şöyle kedinin resmini çizdim. Kuşun adı Red, kedinin adı Pamuk. Şuraya Simli'nin resmini çizdim. Şuraya bildiğiniz gibi fıstığın resmini çizdim. Şuraya da Eva'nın resmini çizdim arkadaşlar. Bunları çizmek bir saatimi kadar aldı. Yani şey biraz zor çiziliyor ama Eva'nın gözlerini falan birazcık abartmış olabilirim ama çok hoşuma gitti. Şöyle biraz gözlerini yaptım. Şöyle. Hatta arkadaşlar ben L P S yazısı görünenlerin göründüğü yerle böyle L P S yazılarını da yazdım. Bunlar da görünmüyor. O yüzden bunları yazmamıştım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, beğenmeyi ve güzel yorum yazmayı unutmayın. Hepinizi çok on beş dakika sonra çok seviyorum.